Senin olduğun bir ortamda böyle negatif bir duygunun barınabildiğini ya da negatif bir enerjinin durabildiğini düşünmüyorum Evrencan.
Yani duruyor tabii ki, benim içimde de e, negatif ve karanlık bir taraf var hepimizde olduğu gibi ama e, bu tercih meselesi, hayat bir tercih meselesi olduğu için. Yani.
Hep mi pozitiftin?
Yo değilim. Yo asla değilim. Ben e, ha.
Şu ama, şu aslında şöyle belki de düzeltmeliyim. Tabii ki hayatın içinde inişler, çıkışlar, hayal kırıklıkları, hüzünler ve vesaireler var ama mesele hep şeydir ya, onu da dönüştürebilmek.
Hı hı.
O duygunun da hakkını verdikten sonra yine de mutlu olmayı ve pozitif olmayı seçmek.
Evet.
Sen öyle birisin gibi geliyor bana.
Evet, doğru. Yani e, şimdi hayatta başıma gelen her şeyin bir sınav olduğunun farkındalığındayım. O yüzden yaşadığım şeylerin e, başıma niye geldiğini anlamayı tercih ediyorum. Onlar hakkında şikayet etmektense ya da şikayet ediyorsam da her zaman şunu söylüyorum. Başıma bunlar niye geldi ve bunu anlamak için ne yapmalıyım? Yani bu farkındalığa e, hemen kendimi adapte etmem gerekiyor. Çünkü o şikayet alanı ve döngüsü içerisinde kaldığımda bu benim başıma geliyor, ben her zaman böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. O zaman hayata oradan bakmaya devam ediyorum ve şey, bir müzik enstrümanı gibi onu, o, onu titreştiriyorum sürekli böyle.
Evet.
E, bu akordu bozuk bir enstrüman gibi ı, ı, ı diye titreşiyorum. O doğru değil yani. O yüzden hemen kendimi eski halime akortlayıp hem kendim için hem etrafımdaki herkes için ve beni dinleyen herkes için doğru akortlanmam gerekiyor ki, çünkü benim hizmetim bu yani. Sanatçı ve müzisyen olduğum için işim titreşimlerle.
Evet.
O yüzden doğru titreşmem lazım ki yoksa insanlara da haksızlık etmiş olurum. Çünkü beni hep e, o enerjiyle dinlediler. Sen buraya geldiğimde onu söylüyorsun. Artık bir görevim var yani, bunu kabul ediyorum.
Bayılıyorum. Kesinlikle bir misyonersin bu konuda ve bence misyonun da çok farkındasın. Zaten söylediğinle teyit ediyorsun ama ben seni tanıyana kadar seni seyrederken, seni dinlerken, videolarını izlerken, sokak müziği yaptığın videolarını en çok seviyorum.
Hı hı.
Onları da izlerken böyle gözünden zaten bir ışık çıkıyor. Ben seni böyle Peter Pan gibi görüyorum. Çok benzetiyorum.
Doğru.
Bilmiyorum daha önce söylediler mi? Ben seni Peter...
Küçük Prens diyorlar.
Yok, ben seni Peter Pan'e benzetiyorum. Küçük Prens gibi değil, böyle Peter Pan gibi böyle bir şey var yani, bir ışık hüzmesiyle bir gidiş halin var. Bir böyle iyi gelen bir halin var. Ee, peki bunu ne zaman keşfettin kendine? Çünkü e, hepimiz biliyoruz, baban, baban çok kıymetli bir adamdı tabii ki. Hepimizin çok e, önem verdiği müzik dünyasında da.
Hı hı.
Ama çok güzel bir lafın var. Ben de ben de böyle düşünürüm. Herkes iyi insan olabilir ama herkes iyi eş olmayabilir, iyi baba olmayabilir, iyi anne olmayabilir.
Hı hı.
Bu hakkı da onlara evet teslim etmek gerekmektedir.
Evet.
Ama bunu bir evladın teslim etmesi çok büyük bir ermişlik.
Hı.
Bunu nasıl becerdin?
Yani Dedim ya, her şeyin bir sebebi var, yaşadığımız her şeyin. Bence e, bizim babamla mevzumuz sadece bu yaş, bu yaşamda değil. Yani başka, herkesin bir inanışı var. Benim de inanışım bu.
Tabii ki.
Ben e, başka yaşamlarda haksızlık ettiğimi e, düşünüyorum babama. Yani bir e, bir bir, bir, bir borç meselesi var yani.
Evet, aslında anlıyorum demek istediğini.
E, o yüzden bu yaşamda bunu yaş- neden yaşadığımı da düşündüm ve e, bizden öte bir durum var. E, ama bunu yaşamamız gerekiyordu ve e, buna saygı gösteriyorum. Yani bu kaderi kabul ediyorum. Yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Biraz herkesin an- anlayacağı şekilde de anlatmaya çalışıyorum ama işleyen bir sistem var ve belli kurallar var. E, bunların varlığını kabul ederek e, onunla yaşadığım zaman dilimine şükrediyorum. Çünkü o çok özel bir insandı.
Evrencan, çok gençsin. Bunları söylemek çok erken ve çok büyük. Nasıl yani, çok okuduğun için mi oldu? Psikoloğa gittiğin için mi oldu? Annen mi çok kıymetli şeylerle besledi seni? Nasıl yani, bu harman nereden? Ben kırk altı yaşında bunları çok zor söylemeye başladım çünkü.
Hı.
O yüzden soruyorum aslına bakar.
Yani işte öğretmenlerini doğru seçmek, e, insanların sana açtığı yolda e, e, o yola gitmek gerekiyor.
Evet.
Yani hayatta böyle belli yerler var, belli mesajlar var, belli kapılar açılıyor. O kapıları gördükten sonra oradan devam etmek gerekiyor yani. O bilgeliğe o şekilde ulaşıyorsun. Ee, bu, bu tamamen kendinle alakalı bir mesele. Bence biraz dinlemek. Çünkü benim işim dinlemek ya.
Evet.
Çünkü hep söylüyorum mesela arkadaşlarıma da e, ve gençlere de yani iyi müzik yapmak istiyorsanız arkadaşlar çok iyi dinlemeniz gerekiyor diyorum. Yani çok müzik dinlemeden iyi müzik yapamazsınız. Yani aynı çok kitap okumadan e, e, iyi kitap ya da iyi roman yazamazsın. Yani önce e, deneyimlemen gerekiyor. Hani bir laf var ya işte berberde o kadar uzun süre takılırsan bir zaman sonra hiçbir şey yapmadan kesmeyi öğrenirsin. O kadar çok uzun süre böyle hani vardır ya hep Amerikan filmlerinde gazete okuyan bir adam vardır arkada.
Evet, berberde hep gazete okur.
Hani bir zaman sonra orayı tam iyi, düzgün kesemedin diyecek hale gelir yani. O, o mesele aslında sevdiğin şeyin alanın içinde sürekli bulunmak ve orada zaman geçirmektir ya. O yüzden sanıyorum benim mesleğim gereği ben hani dinlemenin ne kadar önemli olduğunu bildiğim için bu e, müzikal e, yolculuğumdaki dinlemeyi hayatıma da adapte ettim. Yani bir şey yapıldığında işte birisi seni itti mesela.
Tamam.
E, ittiğinde şöyle bir tepki verdin. E, burada hani insanın aslında ilk düşündüğü şey bu beni niye itiyor? Bunun bende problemi ne?
Gibi şeyler düşünüyor olabilir. Ama birisi seni ittiğinde şöyle şeyler düşünürsen, işte bu benim başıma niye geldi? Bunu sebep verecek nasıl bir şey yaratmış olabilirim? Ya da kendiyle ilgili bir problem varsa acaba nedir? Beni ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu gibi sorular. Hani daha ilk anda böyle bir nefes alıp sorulabilirse o zaman zaten insan başka bir boyuta, bir farkındalığa geçiyor yani.
Ve tavrı değişiyor.
Evet.
O zaman da meselenin seyri değişiyor.
Evet. Kesinlikle.
Bununla ilgili hep söylediğim bir şey var, örnek.
<chuckles>
Bir psikiyatr arkadaşım anlatmıştı bunu. Dedi ki bir gün trafikte gidiyorum e, ve bir kaza ol, olur gibi, yani olmak üzere oldu. Bir araç e, önüme kırdı ve ben zor durdum ve çarpışırken biz tam e, bir şekilde durabildim.
Hı hı.
Ve sonra önüme arabayı kıran hatalı olan şoför arabadan indi ve bana hakaret ederek üstüme gelmeye başladı. Dedim ki içimden e, işte Cem şu anda bu sinirle çıkıp bu kavgaya girebilirsin yumruk yumruğa. Çünkü gerçekten çok büyük bir kaza olmak üzereydi ve adamın suçu utanmadan üstüne geliyor. Bunları saliseler içinde düşündüm diyor. Sonra dedim ki gerçekten ne hissediyorsun? O arada adam buraya gelmiş oldu diyor. Ben camı açtım ve bu soruyu düşünerek camı açtıktan sonra adama dedim ki çok korktum, ikimize de bir şey olabilirdi.
Çok iyi mesela.
O an diyor adam eli havada durdu ve benim söylediğim şeyin karşısında dedi ki evet ben de çok korktum, kusura bakma, ve arabasına bindi.
Bravo.
Aslında anlattığın şeyle o kadar doğru orantılı ki benim hayatımda bu mesela çok böyle hani imdat çekmecesinde duran bir an benim için. Ben yaşamadım ama arkadaşım o kadar güzel anlattı ki sanki ben yaşamış gibi sindirip ve şöyle oldum.
Hı hı.
Evet ya, başımıza gelen ilk şeyde refleks olarak elimizi havaya kaldırıyoruz.
Ya onu yapan adamın da ayağı titriyor o sırada. O da korktu.
Evet, onun da ayağı titriyor, o da eli yukarıda geliyor. Halbuki birinden biri şu elini indirip ben çok kırıldım, ben çok korktum, bunu hak etmediğimi düşünüyorum. Burada yanlış anlaşılan bir şey var dese o elde inecek, o ayak seyirmesi de geçecek. Ama ben bunu kırk altı yaşında söyleyebilirken senin bunu bu yaşta söylüyor olman ve bir sanatçı olman ve sanatınla bütün gençlere dokunan bir adam olman, genç adam olman çok kıymetli.
Hı.
Bunu ilk kez duyduğunu düşünmüyorum ama.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yok, yine de her seferinde duyduğumda mutlu oluyorum yani tabii ki.
Evet.
Tabii ki.